Hepinize En_Kz24'ten merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size söz verdiğim o bir yıllık sakızı çiğneyeceğim. Tam 2024'e girerken ben buzluğa koydum. Bakın şurada, nasıl çekiyor kameram bilmiyorum. Bunun altında sakız var. Şu şeyin. Şurada bir yerdedir. Alıyorum hemen. Ve burada hemen şöyle telefonu yere bıraktım. Sakızımı aldım. Ve tam bir yıldır buzlukta olan sakızımı çiğneyeceğim arkadaşlar. Umarım şimdi olmaz çünkü burası bayağı buzlanmış. Yemek yedim bu arada. Şuraya da bir şey kapatıyor. Huu, çok soğuk. Isırıyorum. 3, 2, 1. Bu arada ben bazen sakız dondurarak çiğniyorum ve böyle kırılıyor. Diş gibi kırılıyor. Ama sonra yumuşuyor. Bakın bu sene de nanesini koydum bunun. Bakalım ne çıkacak. Yazı olarak. 2095 Sıttı dağ. Ses güzel bülbül gibi titretir insanın için. Duyduğunda sen de onu aşk gelecek çok ani. Bunu saklayacağım. Naneli koydum. Bu senenin sonunda canlı yayında. Bunu içtikten sonra soğuk su içeceğim. Canlı yayın kaldırılmış bu arada sanırım. Harry Potter'daki dev örümceğin adı bir dilde garip bir şey olduğundan dolayı. Şimdi söyleyeyim, tekrar kaldırılmasın bu video. O yüzden kaldırılmış arkadaşlar. Üzgünüm ama bunu çiğnedim. Şu an gerçekten güzel, yumuşadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.